Şu gördüğünüz tam merdiven oradan aniden duman çıkmaya başladı. Hatta bizim dükkan oradan da çıkmaya başladı. Herhalde orada bir artık ne gibi bir şey varsa, sauna gibi bir şey, oradan bir patlak verdi. İtfaiye zamanında geldi. Şu an müdahale etti. Hemen hemen bitmek üzere yani. Misafirler dışarıya çıktı. Çalışanlar şuradaydı. Şuraya çıktılar. Yani şu anda kontrol altında.
Bir anda saunadan dumanlar yükseldi yukarıdan, şu itfaiyenin durduğu yerden. Burada hatta arkadaşımızın dükkanında da biraz dumanlar belirdi. Yani saunadan çıktı biliniyor şu anda. İçerideki arkadaşlarımız onu söyledi. Hepsini tahliye ettiler buraya olanları. Olmayanlar zaten sabah yürüyüşüne çıkıyorlar vesaire. Onun dışında her şey normal yani. Terasa da aldılar. Orada da toplandı insanlar, kalan müşterileri. Tabii buralar boşaldı haliyle. Herkes Allah'a çok şükür hiçbir kayıp yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.